Merhabalar. Bugün sizlerle her geçen gün şiddetin artması sebebiyle saldırganlık üzerine konuşmak istiyorum. Şiddet olgularında iki özne bulunur: mağdur ve saldırgan. Saldırganlık genel anlamda bireyin kendi düşünce ya da davranışlarını karşısındakine zorla benimsetme çabasıdır ve öfke duygusu sonucunda meydana gelen bir davranıştır. Saldırganlık genel anlamda canlı veya cansız herhangi bir varlığa karşı fiziksel veya duygusal olarak zarar vermeyi amaçlayan her türlü davranış biçimidir. Saldırganlık bir düşünce, fikir veya tutum değil, bir davranıştır ve kasıtlı olarak yapılan bir davranıştır. Karşısındakine zarar verme niyeti vardır. Kaza sonucunda birine zarar vermiş olmak saldırganlık olarak değerlendirilemez. Saldırganlığın türleri vardır. Tek boyutlu bir kavram değildir. Oysa ki ilk akla gelen çoğu zaman bir kişinin diğer bir kişiye fiziksel olarak zarar verdiğidir. Aslında sözel saldırganlık gibi zarar vermenin daha farklı çeşitleri de vardır. Bunlardan birincisi fiziksel saldırganlık. İttirmek, baskı yapmak, çekiştirmek, vurmak, ısırmak, tekmelemek, bıçaklamak, ateşli silahlarla yaralamak, cam kırmak gibi. İkincisi ise sözel saldırganlık. Nelerdir bunlar? Mağduru tehdit etmek, bağırmak, hakkında dedikodu çıkartmak, küfür etmek, alay etmek gibi davranışları kapsamaktadır. Birey zarar vermek istediği birey hakkında dedikodu yapmakta ya da iftira atma davranışı sergilemektedir. Sözel saldırganlık karşıdaki kişinin benliğine karşı yapılan davranışlar olup o kişide psikolojik zarara neden olur. Üçüncüsü ise düşmanlık. Bu da öfke ve nefretin bir araya geldiği olumsuz bir tutum olarak da ifade edilebilmektedir. Düşmanlık özellikleri olan bir kişi çoğu zaman diğer kişiler hakkında olumsuz değerlendirmeler yapar ve o kişileri küçümserler. Dördüncü saldırganlık modeli ise öfkedir. Öfke kişinin beklentileri karşılanmadığında, istekleri gerçekleşmediğinde ve beklenmeyen sonuçlar ortaya çıktığında meydana gelen bir duygusal tepkidir. Öfke diğer tüm duygular gibi doğru ifade edildiği takdirde yapıcı ve kişiler arası ilişkileri düzenleyen bir duygudur. Ama maalesef ki saldırganlık öfkenin kontrolden çıkarak davranışa yansımasıdır. Her gün pek çok farklı duygu hissederiz. Bu duygular kimi zaman kaygı, üzüntü, umutsuzluk, kıskançlık, öfke gibi problemli duygular olabilir. Fakat problemli duyguların olması her kişinin psikiyatrik rahatsızlığı olacağı anlamına gelmez. Çocukluk döneminde temeli atılan Erken dönem uyumsuz şemalar kişilerin hayata bakış açılarını oluştururlar. Bu nedenledir ki gerçek olmasa bile diğer insanlarla ilişkilerinde bu şemaları devam ettirirler. Ve erişkinlik döneminde işlev bozucu hale gelir. Birey bu şemalarla baş edebilmek için uyguladıkları uyumsuz yöntemler çoğu zaman anksiyete, depresyon, madde kullanımı ve psikosomatik bozukluklar gibi psikolojik rahatsızlıklara sebep olur, zemin hazırlar. Şemalar aktive olduğunda beraberinde korku, öfke, üzüntü, utanç, suçluluk gibi güçlü duyguları getirirler. Uyum bozucu şema modları kişinin davranışlarını belirleyen yoğun negatif duygular yaşamasına ve sert başa çıkma tepkileri vermesine sebep olur. Yani kişi saldırgan davranışlar sergiler. Bu nedenledir ki çocukluk döneminde temeli atılan erken dönem uyumsuz şemalara terapilerde çalışılması çok kıymetlidir. Bugün sizlerle birkaç erken dönem uyumsuz şema üzerine bilgiler vereceğim. Birincisi, terk edilme, istikrarsızlık şeması. Bu şemaya sahip olan kişiler destek ve yakınlık görebilecekleri diğer kişilere bu konuda güvenilmemesi gerektiğine inanırlar. Hatta istikrarlı bir şekilde bu ihtiyaçlarının karşılanacağına inanmazlar. Yetiştikleri aile ortamında ebeveynin veya bakım verenin devamlılığının kesintili olduğunu ve aile üyelerinden birinin kaybı bu şemaya zemin hazırlar. İkincisi, güvensizlik ve suistimal edilme şeması. Bu şema kişinin diğerleri tarafından zarar göreceği, kandırılacağı beklentisinde olması sebebidir. Diğerleri ona kasıtlı olarak zarar vereceğine, sürekli haksızlığa uğrayacağına ve kendinin daima diğerlerinden daha şanssız olduğuna inanır. Üçüncüsü, duygusal yoksunluk şeması. Bu şema kişinin ihtiyacı olan duygusal desteğin diğerleri tarafından sağlanamayacağı beklentisindedir. İlgi, sevgi ve sıcaklığın yoksunluğu olan bakım yoksunluğu, başkaları tarafından anlaşıldığını hissedememe ve duygu paylaşımının olmadığı empati yoksunluğudur. Kusurluluk ve utanç şeması. Bu şemada kişi pek çok açıdan kendisinin kusurlu, kimsenin kendisini istemediğini, işe yaramaz biri olduğunu düşünür, inanır. Gerçek benliği diğerleri tarafından görülürse onu sevmeyeceklerini düşünür. Başkaları tarafından eleştirilmekten ve reddedilmekten veya suçlanmaktan oldukça rahatsızlık duyar. Kendilerini diğerleriyle karşılaştırmaya ve hatta yaptıklarında fazlaca utanç duymaya meyilli kişilerdir. Bir dahaki videolarda sizlere diğer şemaları tanıtmaya devam edeceğim ve sonrasında da tedavi yöntemlerini sunacağım. Sağlıkla kalın.